Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yeni bir PUBG Mobile videosu ile sizin karşınızdayım. Ben Arda. Yeni sayılan kanalımdan size video çekiyorum. Bu kanala abone olup bildirimleri açıp yorum atıp like atanlara çok teşekkür ediyorum. Ve şu güç zırhı modunu denemek istiyorum. Arkadaşlar bu arada çoğu kişi bu güç zırhı modunu tanıtırken demişti ki 4 kişilik bir de One Man Squad olarak da oynayabiliyorsunuz demişti. Ama ben burada şu kısımda öyle bir şey göremiyorum. Çünkü arkadaşlar orada gözükmüyor. Bu sadece mobilden oynadığım için mi oluyor onu da bilmiyorum. Ona bakacağız arkadaşlar. Hadi bir el buna bakacağız arkadaşlar. İnceleme babında bakacağız. Ben şimdi girmeden size bir anlatacağım. Arkadaşlar bu arada başka YouTuber'ların da kanallarına destek verebilirsiniz. Yani Barış D'nin, işte Kozmik Karınca'nın, onlara da buradan selam söylüyorum. Benim kanalıma abone olup onlar da bildirim açarsa veya like atarsa çok sevinirim. Buradan da söylemiş olalım. Sizlerin de desteklerinizi bekliyoruz. Evet, şu kısmı bir kapatacağız. Bu arada arkadaşlar hemen tanıtırken şöyle söyleyeyim, baştan anlatayım. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu oyun modunda söylediğim gibi ne diyor? Evet. Bu oyun modunda arkadaşlar iki kere dirilme hakkınız var. Şu benim adımın yanında gözüküyor. Diğer arkadaşların adlarının yanında da gözüküyor. Arkadaşlar şimdi iki kere dirilebiliyorsunuz. İki kereden sonra mesela öldünüz. Ne oldu? Arkadaşınız canlıysa ve şeydeyse mesela geliyorsa bir yere, bir yere gidiyorsa diyelim. Hala canlıysa sizin kartınızı alıyor lootunuzdan. O kartla sizi çağırabiliyor. Bu da bilgiler içinde. Oraya atlayalım biz. Arkadaşlar dediğim gibi burası çok, nasıl desem, bam güm dalmalık bir harita. O yüzden çok fazla uğraşmamaya çalışacağım. Ama yapacak bir şey yok. Alan küçük ve bir sürü adam var. Yani her şey olur. Olmaz demeyin. Bu arada arkadaşlar bu modda, bu oyun modunda insanlara çok bulaşmamaya çalışın. Bir takıma hele ki takımlara bulaştığınız zaman şöyle oluyor. Hemen onu da anlatayım. Takımlar tekrar dirildiği zaman sizin başınıza çok büyük bela oluyor.
Bu arada arkadaşlar bir kere öldükten sonra dirilirken şeyle diriliyorsunuz. Neydi o? Loot'la diriliyorsunuz. Yani elinizde silah oluyor, öyle diriliyorsunuz. Evet, bizimkiler olaylara koşuyor. Ben rastgele bir takıma girdiğim için arkadaşlar çok şey yapamayacağım. Mikrofon açmıyorum. Onları da çok dinlemiyorum. Burada birileri var. Ben şöyle koşa koşa bir şeyler yapacağım. Beril. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakacağım. Çok korktum, adam şey yaptı oradan. Ben şimdi burayı hemen etkinleştiriyorum. Ama maalesef kristal gibi bir şeyimiz yok. Sandıkları alıp kaçmışlar. Sandıkları çalmışlar arkadaşlar. Burada radarı çalıştırabiliyorsunuz normalde. Aa, AVM mi işaretledi? Ne yaptı o? Geliyorum. Delirttin lan beni. Delirttin. Delirttin lan beni. Delirttin lan beni. Delirttin. Evet arkadaşlar, takımla beraber olunca biraz daha güzel oluyor. Ben normalde tek oynadığım için buraya bir kurumuş boğazım koyacağım arkadaşlar. <laughs> Yani editte yapabilirsem yapacağım onu. Şuraya şöyle bir acıklı bir kurumuş boğazım koyacağım. Hani nerede? Hani? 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 Benim şey nerede? Neydi o? Silah. Sniper işaretlemiştiniz. Evet, böyle bir güç zırhı şablonu buluyorsunuz arkadaşlar. Bu arada nano parçacık diye bir şey var. Hemen şu sol üst köşede gözüküyor. O nano parçacıktan da topluyorsunuz arkadaşlar. O sizin ne işinize yarıyor diye sorabilirsiniz. O sizin şu işinize yarıyor arkadaşlar. Onları topluyorsunuz. Gidiyorsunuz. Bazı belli yerler var arkadaşlar. Bu işaretler var böyle turuncu turuncu. O işaretlerin olduğu yerlerde böyle beyaz beyaz laboratuvar gibi bir yerler var arkadaşlar. Orada bunları kullanabiliyorsunuz. Orada işte güç zırhı alabiliyorsunuz. Ben alamadım az önce çünkü öyle parçacıktan çok yoktu. Onları bulmaya çalışacağım. Çok fazla yok şu an benim bulunduğum yerde. Çünkü çok loot olan yerler sarı bir çemberle ifade ediliyor arkadaşlar. Ben de şu an öyle bir yerde değilim. Evet, M762'de mermi biraz daha güzel oldu.
Mermimin olması birazcık bana güç verdi. Arkadaşlar bu harita sadece Livik'te olduğu için birileri var. Gelecekler. Drop attı. Şöyle ben yol üstünden gidiyorum arkadaşlar. Bam güm dalmalık oynamak zorundayım. Ben de çok böyle nasıl desem çok koşmalı oynamadığım için normalde arkadaşlar. Çok bam güm dalmalı oynamadığım için benim için de biraz zor olacak. Bu yüzden ölebilirim. Ama ölmemeye çalışacağım. Size güzel videolar çıkartmaya çalışacağım. Aha evet, böyle beyaz yapılar görüyorsunuz arkadaşlar. Bu beyaz yapıların içine giriyorsunuz. Orada arkadaşlar bu dediğim şeyler vardı. Neydi? Bunlar. Bunu mesela alıyorum arkadaşlar. Şimdi sadece bunu aldım. Evet. Bunları alabiliyorum. Evet arkadaşlar, bunları topluyoruz. Nano kristaller. Burada bir tane şeyimiz var. Radarımız var. O normalde çalışıyor ama niye çalışmıyor bilmiyorum. Barışçı'da da çalışmıyordu. Kozmik Karınca'da da öyle çalışmadı. Herhalde etrafımızda düşman olması gerekiyor. Tam anlayamadım ben orayı. Neyse arkadaşlar, bizim takımdan biri bayıldı. Onu kaldırırlar. Şimdi şöyle gidelim. Arkadaşlar koşarak oynayacağım. Birkaç kişi daha var. Gördüm. Buranın içinde %100 pusanlar var. Bu oyun modunda arkadaşlar, bu oyun modunda pusarsanız gerçekten de hiçbir işinize yaramıyor. Evet. Çok güzel şeyler buldum. Nano kristal parçacığı buldum. Evet, bunlar benim işime yarayacak. Bunu bildiğim için arkadaşlar çok da sıkıntıya girmeyeceğim. Scarlet'e geçelim. Arkadaşlar bir tane daha nano parçacık buldum. Ben de buradan gideyim. Şöyle. Yaklaşık kaç tane var elimizde? 1000 tane varmış. Şöyle şuradan. Evet, bunları da aldık mı? Şu an arkadaşlar üst kol şeyi var. Bu oyun modunda bu giysi giydiğiniz zaman arkadaşlar şöyle şurada hemen gözüküyor. Şu güç zırhı modunda hemen orta kısımda altta kollukları giyiyorsunuz arkadaşlar. Bu size ne işe yarıyor? Hemen ondan bahsedeceğim. Bu size şu işe yarıyor arkadaşlar. Koldan yediğiniz hasarları azaltıyor. Artı bir de şöyle bir şey daha var. Adama bak ya, sömürmüş. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu aldığınızda bir de kolla nasıl daha hızlı vuruyorsunuz galiba, değil mi? Galiba öyle bir şey oluyor. Ben de tam anlayamadım orayı. Daha hızlı vuruyorsunuz galiba. Ben şöyle şuradan loot yapacağım biraz daha.
Vallahi arkadaşlar geçen iki el önce oynadığımda burada çok fazla adam vardı ve beni öldürmüşlerdi. Takımım da zaten bir şeydi, bir hayli kötüydü. O yüzden kaybettim. Evet, son 23 kişi kalmış. Dirilme hakları çok az. O yüzden çok da sıkıntı etmeyeceğim. Arkadaşlar şöyle şu loot'u bir düzenleyelim. Şunu ayarla. Uçak geçti. Drop attı. Neyse. Arkadaşlar şöyle ben şuradan bir bildirim yapayım. Etrafıma toplanın diyeyim. Mikrofon açamıyorum. Mikrofon açtığımda sesim gidiyor. Sesi sen beni mi patlatacaksın? Bak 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 bak. Seni var ya seni. Bende bomba var mı? Var. Şimdi ben seni patlatayım mı? He? Abicim sen ne istiyorsun ya? İlla bomba mı çakayım yani? Canım gitmiyor ki. Niye yani? Niye yapıyorsun böyle bir şey? Abi şu 3 numara kurtar beni ya. Evet arkadaşlar, bu arada bu arkadaş sesi tamamladığı için böyle önünde alev falan çıkıyor. Evet, uçabiliyor falan. Ve manyak manyak şeyler yapıyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hiç düşman görmedim şu an. Hiç kimse yok. Şöyle hadi gidelim diyelim. Ne hareket çakıyorsun? Ne yani ne? Almışın kıyafeti ne yani? Çok ses çıkıyor arkadaşlar. Bu kıyafetlerin de dezavantajı şu. Sesleri çok fazla duyamıyorsunuz. Ses kasma olayınızı çok azaltıyor.
O bir sis bombası canım benim. Bende de var aynı sis bombasından. Molotofmuş la. Bu arkadaş delirmiş. Evet, yumruklarınız çok hızlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yandan da oyuna odaklanmamız lazım. Konsantre olmamız lazım. 10 <clears throat> Bir dakika. Bir arkadaşımızın zaten canı bitmiş. Dirilme şeyi bitmiş. Ben şu 3 numaranın yanına gidiyorum arkadaşlar. Şimdi burada çoğu kişi pusmaya şey yapmış. Pusarak oyun kazanmayı düşünüyorlar. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar, pusan kişilere tavsiye. Bu oyun modunda pusulmaz. 1. İkincisi. Bu oyun modunu... O ne? O ne? O ne? Adam zannettim ya. Ödümü patlattınız yemin ediyorum. Bunlar çok saçma işlere bulaştı. Evet arkadaşlar, bir araba bulduk. Arabaya bineceğiz ve gideceğiz diye tahmin ediyorum.
Burada %100 birkaç kişi pusmuştur ama bakmayacağız. Mecbur. Evet arkadaşlar, şöyle alanın ortasına doğru konumumuzu alalım. Arkada birkaç kişi sıkıyor. Hemen dönüyorum oraya. Bu evlerde kalacağız arkadaşlar. Bu evler bizim oğlum. Evet. Bu ne? Çanta mı doldu? At. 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 Birazdan o arabanın benzini bitecek. Bunu biliyorsun. Adamı gördüm. Ya çekil önümden ya. Allah'ım. Şuradan bir eğim bak. Eğim punch yiyorum. Ah. Pikle. Abi çok vurdu. Abi çok vurdu. Vallahi çok vurdu. Oo, çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Şu şey sandığı. Bu adama bela olacağım. O bana bela olmazsa ben onu olacağım. Takımımdan çok uzaktayım.
Hepsi öldü mü? Son iki kişi arkadaşlar. Koş. Şu eve konum al. Alandaki evlerden birindeyim. Yalnız arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Buradaki şu sandık şeyleri falan çok güzelmiş. Beğendim. Bu mod hep kalacaksa kalsın valla. Aha tek. Teke tek kalmışız. Şu son adam şuradan gelmesin de. Ne yaparsa yapsın. Gördüm. Ama adam mı? Yok. Loot sandığı. Arkadaşlar bu iki hatta üçüncü oynayışım benim. O yüzden biraz daha temkinli oynuyorum. Bir birincilik kopartabilirsem çok güzel olacak. Kopartmasam bile şu an yendim yani. Daha bitti benim için. Videom çıktı yani. Ve bu arada arkadaşlar lütfen like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum atabilirsiniz. Tekrardan bir bilgilendirme vermiş olalım. Şimdi benim 0 canlanma hakkım kalmış. Aha, sıkıntı. Büyük sıkıntı.
Şu an bu adam yerde yatıyorsa ben bittim. Açık söylüyorum arkadaşlar, ben bittim. Bu adam şimdi bir drop çözdüyse var ya, yandık. Evet. Buralarda bir yerde. Solumda. Sağ. Açı kazanmaya çalışıyorum da adam yok. Ya şu kulübenin içine girecek böyle, tam açım olacak böyle pat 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 diye indireceğim adamı falan. Alan çok vuruyor. Ya neyse arkadaşlar. Şu an videomuz çıktı demektir. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Ve ben bu videoyu editleyip düzenledikten sonra YouTube'a atacağım. Tekrardan görüşmek üzere. Selamlar, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ve yeni PUBG Mobile videolarını görüşmek üzere.